Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa abi. Bu videomuzda sizlerle birlikte Nokia 3310 telefonlarının göz bebeği yılan oyununu oynayacağız. Ama 2024 versiyon. Normalde benim bugünkü planımda Vice Online oynamak vardı. Ancak ekran kaydedici programım maalesef ki ses kaydını alamadığı için bugün sizlerle birlikte yılan oyunu oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Nasibimizde yılan oyunu oynamak varmış. Hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, karşınızda 2024 versiyon Nokia 3310 yılan oyunu olan Snake Clash var. Bu oyunda amacımız boss'un leveline kadar buradaki yılanlar olsun, işte yiyecekler olsun, yemek arkadaşlar. Ve boss'umuz var. Sol tarafta görüyorsunuz bir süremiz var. O süreye kadar boss'un seviyesine yaklaşmamız lazım. Hemen şöyle yiyelim. Şu an biz 136 leveliz ve gitgide levelimiz artıyor. Hemen şöyle hızlı hızlı yiyelim. Oyunumuz offline arkadaşlar. Bunların hepsi bot arkadaşlar. Gerçek yılan değil.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Hayırdır birader? Onu ben yiyorum. Görüyorsunuz haritanın çevresinde bir tane kocaman yılan geziyor arkadaşlar. Kocaman. Bizim amacımız onu yemek arkadaşlar. Onu yememiz lazım. Onu bizim yememiz lazım. Hemen şöyle 1200 yapmamız lazım. Güzel güzel. 1200 yaptık. Yapmıştık. Yapmıştık arkadaşlar ama maalesef ki bizden daha büyük yılan bizi yedi. Yani güçlü olan zayıfı ezdi de bizim adımız neden player onu anlamış değilim. Şuradan player'ı MC Mustafa yapalım. MC Mustafa dururken player kim lan? Hemen MC Mustafa yaptık. Türkçe dil seçeneğimiz var mı? Yokmuş.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Yapacak bir şey yok. Skinlerimiz var. Hemen skinlerden farklı skin almamız için zümrüt lazım. Evet. Şöyle. Ne güzel boss'u yeniyorduk, yiyecektik arkadaşlar. Ama o hain yılan bizi gafil avladı ve maalesef ki yedi ve bu koruma aldı arkadaşlar. Hemen şu yılanlardan biraz parça alalım. Yılanları yedikçe daha hızlı büyüyebiliyoruz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hemen şöyle yılanların İçinden geçelim
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
diyeceğim de tövbe tövbe. İyice kendimi bozuyorum ya. Neyse. Şimdi şöyle hızlı hızlı yılanlarımızı yiyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle 1200 puan yapmayı çok istiyorum.
Çıkıp da gelsen çok istiyorum. Çok istiyorum. Çok istiyorum.
O boss'u yeneceğiz arkadaşlar. Bu videoda o boss'u yenene kadar bu video bitmeyecek arkadaşlar. Kendime öyle bir şey koydum. Bu videoda o boss'u yeneceğiz. Yeneceğiz arkadaşlar. Yeneceğiz. Merak etmeyin. Bu yılanlar pişman olacak. Bu yılanları pişman edeceğiz. Merak etmeyin.
Merak etme aklımda.
Şöyle kendimizi güçlendirelim ki daha hızlı kasılabilelim. Merak etmeyin.
Merak etme aklımda.
Hiçbir yılan bizi yemeyecek. Bir dakika içinde büyümemiz lazım. 12. seviye yılan var. Kaç abi. 4 seviye yılan. Gel bakayım buraya. Nereye kaçıyorsun? Evet, onu aldık. 22. seviyedeyiz. En büyük adam da 81. seviyede. Gel buraya. Evet, onu da yedik. Hemen şunu yemeseydim daha iyiydi ya. Yemeseydim daha iyiydi. Yedim, öldüm. Yiyemedim daha doğrusu. Yeni skin açıldı ama reklam izleniyor. Sırf para kazanmak uğruna reklam koymuşlar arkadaşlar. Abi ben niye bu kadar sıkıntı yaşadım onu anlamadım. Şu yılanı alalım hemen. Şunu da alalım. İlk başta güzel gitmiştik ama maalesef ki gafil avlandık. Gel bakayım, gel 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 gel. Evet, yılanımız büyüdükçe şekli de değişiyor arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Hemen sıradaki şu eleman alırsak çok güzel olur. 56 seviye. Anas ne lan? Töbe töbe.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Gel bakayım Anas. Gel ananas. Evet, virüsü de yiyoruz arkadaşlar. Evet, virüsümüzü de yedik.
Bize daha fazla yılan lazım. Daha fazla bizden düşük yılan lazım arkadaşlar. Evet, daha fazla, daha fazla. Hemen şu yılanı yiyeceğim. Evet, şu sarı yılan bizden çok büyük abi. Şu sarı yılandan kaçmam lazım. Sarı yılan beni yerse biz rüyamızda görürüz arkadaşlar. Allah belanı, gelme. Gelme reis. Gelme. Evet, 8 saniye kaldı ama yapamayacağız. Yapamayacağız. 500 yaptık ama puanımız yetmediği için kaybedeceğiz. Kaybettik. Evet. Tekrar deneyeceğiz. No thanks istemiyorum. Evet, güçlendirme yapmadık. Keşke yapaydık. Evet, hızlı hızlı şöyle geliştirelim. Şöyle hızlı hızlı gel bakayım kardeşim. Gel bakayım 3 seviye, 3 seviye Volvo. Tırcı mısın oğlum sen? Evet, MC Mustafa olarak çok iyi gidiyoruz. 47. seviyeyiz. Bize daha fazla yılan lazım arkadaşlar. Bu yılanın seviyesi bizden büyükmüş.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Abi sen gelme ya. Herkes gelsin, sen gelme ya. Sen niye geliyorsun ya? Sen niye geliyorsun? Gelme ya. Allah aşkına gözünü seveyim, sen gelme. Bütün yılanlar gelsin, sen gelme abi. Sen gelme. Şu yılanı hemen alalım. Şunları da alalım. Nasıl öldüm la?
Aa, nasıl oldu ya? Nasıl olur oğlum? Vaa!
Abi nasıl öldüm? Anlamadım arkadaşlar. Abi ben kafaya koydum. O 1200'lük yılanı yenene kadar ben bu videoyu kapatmayacağım. Bu videonun kaç dakika olduğu umurumda değil arkadaşlar. O 1200'lük
İngilizce her sıfıra karşı bakın yapmak zorunda değil.
yılanı yeneceğim. Ve siz de göreceksiniz. Gerekirse videoyu hızlandıracağım ama yeneceğim arkadaşlar. Kafaya koydum. O yılanı yenmeden ben bu videoyu kapatmayacağım abi. Gerekirse bir saatlik video olsun.
Evet. Şöyle hızlı hızlı yılanları yersem daha hızlı kasılabilirim. Kaçmayın. Hemen şöyle hızlandırıcı alalım. Hızlı hızlı kasılmam lazım. Önüme gelen bütün yılanları yemem lazım. Evet. Evet, 700 puanınız, 700 puanınız güzel. Güzel güzel, gel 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 gel.
Ama yine de iyi ilerledim.
Sen gelme. Sen gelme. Herkes gelsin, sen gelme.
Ocağıma incir diktim, gelmezsen gelme. Gelmezsen gelme. Gelmezsen gelme.
Çıldıracağım. Evet, 1200 puanlık şeye ulaşamıyoruz arkadaşlar. Tam ulaşacağım var ya, şu koca bir numaradaki yılanlar. Lan gel, kafan kalmış daha, nereye gidiyorsun? Ciddiyim.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Abi senin boyun benden ufacık, nasıl beni yeniyorsun ya? Allah'ım yarabbim. Bu videonun bu kadar uzun olacağını hiç planlamadım arkadaşlar. Bu videonun bu kadar uzun olabileceğini hiç planlamamıştım. Kısa bir video olarak düşünüyordum ben bunu ama bu videomuz uzun olacak. Rachel gel, Rachel kaçma, kafan kaldı artık. Tatotey, o nasıl isim lan? Tatotey diye isim mi olur? Evet. Gel bakayım. Sen de gel. Cyborg mu? Cyborg mi? Cyborg mi? Ne biçim isim?
Ne kadar komik.
Killer, katil, gel bakayım. Sen gel. Sen gelme gelme. Sen gelme. Herkes gelsin, sen gelme. Kafasında taç olan gelmesin abi. Kafanızda taç varsa gelmeyin. Kafanızda taç olmayan
İngilizce her sıfır arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
yoksa gelin. Evet, 400 yaptık.
Evet, yapıyor muyuz abi? Çok heyecanlandım. Şu an 600 yaptık. Bir 600 daha yapmamız lazım. Lan gelme lan, gelme lan, yeme lan. Evet, yapıyor muyuz? Şu an çok heyecanlandım. Sen gelme. Şu an 1200, 1000 yaptık. 1000 yaptık. Biraz daha. Biraz daha. Gelmesen. Abi biraz daha. Abi ya. Olmadı. Gene olmadı. Gene olmadı. Seni yeneceğim oğlum. Seni yenmeyi kafaya koydum. Seni yeneceğim. Seni yeneceğim. Kafaya koydum. Seni yenmeyi ben kafaya koydum reis. Seni bir şekilde ben yeneceğim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Seni yeneceğim. Hızlı kasılmamız lazım. Yılanlar gel bakayım. Mr. V. Mr. V. Aldık Mr. V'yi. Ragius. Ragius. O nasıl isim lan? Ragius da aldık. Ragius lobiye gitti. Ethan. Ethan gel bakayım. Soul. Dark Soul kaçma. Evet. Soul'u da aldık. Hemen şu arkamızdan gelen elemanı da alalım. Uyop. O nasıl isim lan? Uyop da aldık. Evet. Bunu da aldık. Of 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 of, efsaneyiz, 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 efsaneyiz. Of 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 of. Sen gelme. Sen gelme. Sen gelebilirsin. Üf, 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 üf. Burada efsane aldım arkadaş. <gasps> Gelme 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 gelme. Gelmeyin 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 abi, gelmeyin, siz gelmeyin. Herkes gelsin, siz gelmeyin. Yapıyor muyuz? Son 10 saniye. Ay senin korumana ya. Koruma yapma. Yapıyor muyuz? Son 7 saniye. Hadi ne olur. Sen gelme.
Ama yine de iyi ilerledim.
Gelme. Herkes gelsin, sen gelme ya. Sen niye geliyorsun? Sen orada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Evet. Hızımızı arttıralım. Sen niye geliyorsun ya? Sen ne yapıyorsun orada ya? Evet, hızlı hızlı kasılalım. Short. Short gel bakayım. Short. YouTube Shorts. Evet, onu da hallettik. Güzeliz güzeliz. Bizden güzeli mi var la?
Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var?
Evet. Güzel şekilde kasılmaya devam ediyoruz. Gel bakayım, gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Evet, bize bir 1000 puan daha lazım arkadaşlar. Bize 1000 puan daha lazım.
Evet.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Sen gelme ya. Herkes gelsin, sen gelme. Gıcıklığına mı geliyorsun ya? Abi gıcıklığına geliyorsun, yemin ederim. Herkes gelsin, sen gelme ya. Sen gelme. Git. Padişahın kızı olsan da git.
Padişahın kızı olsan küstüm, küstüm, küstüm oy.
Allah'ım yarabbim. Evet, burada biri ölmüş. Hayırdır oğlum? Ben varım. MC Mustafa var burada. Benim ekmeğimi kimse alamaz. O benim ekmeğim.
Gel lan buraya. Yeme!
Gel bakayım bab. 105 puan. 105 puan, gel gel gel. Pip pip pip. O nasıl bir isim lan? Pip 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 diye isim mi olur? Tövbe tövbe.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Evet, 200 puanı gördük. 200 puanı gördük. Evet. 320 puandayız. Evet, yapacağız arkadaşlar. Yapacağız. Evet, hemen şuradaki puanları alalım. Şu an kral bendim ama değilim. Şu an yine kral benim. Sen kimsin lan? Evet, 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 işte böyle, işte böyle, işte böyle, işte böyle.
İngilizce her hepsi bana karşı bakın yapmak zorunda değil.
İşte böyle, işte böyle. Gelin, gelin, gelin. Yapıyoruz arkadaşlar. Bu sefer yapıyoruz. Bu sefer yapıyoruz. Bu sefer yapıyoruz. Bu sefer acımıyoruz. Bu sefer acımıyoruz arkadaşlar. Bu sefer acımıyoruz. Acımıyoruz. 1400 yaptık. Son 5 saniye kaldı. Abi şu an efsaneyiz. Efsaneyiz, efsaneyiz, efsaneyiz. 1577 puan. Gel bakalım buraya, gel. Bu sefer ben seni yiyeceğim. Evet arkadaşlar, sonunda adamı yenmeyi başardık. Görmüş olduğunuz gibi oyun bu şekildeydi. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Skenny Beats.